Selamlar. Bugünkü videom doğa ile iç içe olmak. Yani bu mükemmel ortamda kendime nasıl daha güzel videolar yaratabilirim, nasıl daha güzel fotoğraflar çekebilirim'i anlatabilmek. Doğayla iç içe olduğumda şunu çok rahat fark edebiliyorum. Bir şekilde çakralarım açılıyor, bir mutlu oluyorum, bir heyecan, aksiyon, hayatımın içine bir enerji giriyor ve bu enerji sayesinde çok güzel fotoğraflar ve videolar çıkartabiliyorum. Çünkü burası adeta fikirler dünyası gibi bir şey oluyor benim için. O yüzden mümkün olduğunca çok doğaya çıkmayı çok seviyorum. Özellikle elimde böyle mükemmel bir imkan varken bunu yapmamam çok ayıp olurdu. Arada bir buradaki doğallığı yaşamak çok hoşuma gidiyor. Buradaki doğal hayatla takılmak, burayı benimsemek çok hoşuma gidiyor. İnsanların şehirde yaşarken bulmaya çalıştığı abuk subuk işler ki bu, bunu ben de çok sık yapıyorum. Özellikle fotoğrafçılık konusunda kendimi hala çok yetersiz hissettiğim için bu tarz işlemlerle aslında vizörümü biraz daha güçlendirmeye çalışıyorum. Bu bana çok yardımcı oluyor bu konuda. Şehir o kadar çok yapay geliyor ki bir yerde çektiğim fotoğraftaki eksikliğin aslında bu olduğunu düşünmeye başlıyorum ve bu çok kötü bir şey benim için. Eğer benim gibi bir imkanınız varsa arada bir kafayı dağıtmak için bile olsa bu tarz şeyler yapmanız çok hoş olur. Bir şekilde hayatınıza doğallığı kattığınızda aslında otomatikman her şey gelişmeye başlıyor. Çünkü Bunu araştırdığımda gerçekten başarılı birkaç fotoğrafçıyı takip ediyorum ve onlar sadece doğal yaşıyorlar. Yani yiyeceğini içeceğini bile gidip doğadan temin ediyor ve mükemmel bir şekilde fotoğraf çekebiliyor. Evet, çoğu yetenek olabilir ama minik bir etkisi de olsa doğanın çok büyük bir etkisi var. Çünkü yapılan neredeyse bütün teknolojilerde zaten doğadan yararlanılmış. O yüzden doğanın etkisini asla hafife almayın. Kendinizi bir saat bile ormana attığınızda ruhen yaşadığınız rahatlığın haddi hesabı yok. Mükemmel bir rahatlığa kavuşuyorsunuz. Mümkün olduğunca çok bu tarz yerlere gitmeye çalışın ki bir şekilde kafanız huzur bulsun, vücudunuz dinginleşsin, kendinizi işinize daha çok odaklayabilin. Aslında bugünün konusu çok daha farklı bir şey olacaktı. Artık bu sonraki videomun konusu olacak. Çünkü burada bunu konuşmak çok istedim. Hayatımda aslında çok fazla önem vermediğim bir noktadaydı. Doğayla iç içe olmak ya da bu tarz mümkün olduğunca doğal olabilmek diyeyim. Bunu fotoğrafçılığa başladıktan sonra, ya fotoğrafçılık demeyeyim de dijital içerik üreticisi olduğumda aslında bunu anlayabildim. Sürekli duvara bakmak çok kötü bir şey. Sürekli şehir hayatında yaşamak bir yerden sonra gerçekten çok fazla sizi öldürüyor. Çekmeye çalıştığım bir fotoğrafta sürekli doğal olmayı hedeflemeye çalıştım. Bu renk vermeye çalışırken de aynısı oldu. Ne kadar başarılı ya da başarısız oldum çok büyük bir soru işareti ama özellikle ışık konusunda bunu olabildiğince çok yapmaya çalışıyorum. Çünkü doğal ışık kaynağımız bir tane. O da güneşimiz oluyor tabii ki de. O yüzden genelde stüdyo tarzı çekimlerde ya da bu tarz çekimlerde olabildiğince tek bir tane ana kaynak bulmaya çalışırım ki bu videoda herhangi bir ana kaynağımız yok. Sadece güneşten yararlanıyorum. Detaylara girmeden sadece doğaya bakarak çözebileceğim birkaç işten sadece bir tanesiydi bu. Bunu hayatımın diğer işlerinde de yapmaya çok çalışıyorum ve etkilerini gerçekten göreceğimi hissedebiliyorum. Dediğim gibi bir anda e, hani konuyu değiştirip hani böyle bir şey bulmaya çalıştım. O yüzden bir alt metnim de yok aslında size doldurabileceğim. Geldim, sobamı yaktım ve karşınızdayım. Zaten bu çekimden sonra dışarıya çıkacağım. Hani onları da mümkün olduğunca çok videoda aralara sıkıştırmaya çalışacağım çekim yaptığım işlerde. Araştırma yaparak ya da sürekli internet üzerinde videolar izleyerek hmm, o bu açıylaymış, bu bu açıylaymış demektense biraz da doğanın içerisine girip kendim doğayı görüp doğayı analiz edip bir şeyler çıkartmak çok daha bana güzel gelecekmiş gibi hissediyorum. Çünkü bu bana çok daha farklı bir bakış açısı sunabilir. Çok daha farklı, kimsenin görmediği ya da kimsenin o an fark edemediği bir açıyla ya da bir şeyle çok güzel fotoğraflar çıkartabilir. Aramayı asla bırakamam. Çünkü bu aramayı bıraktığınızda anında yok olacak bir mevzu aslında. Doğayla ve ya da doğa içerisinde bulunan elementlerle, ki mesela bu köy evi benim için tamamen onu andırıyor ki zaten video aralarında bunu size ufak ufak göstereceğim bu ambiyansları, buranın ambiyanslarını. Gerçekten hoşuma giden ve gerçekten Burada yarım saat geçirdiğimde bile kafamın bir anda dağıldığı, bir anda rahatladığım bir ortama gelmiş gibi oluyorum. Bu ortamı bana verebilen çok az yer var. Şehirde zaten böyle bir şey yapma imkanımız bile olmuyor. Doğaya çıktığımda bir anda anlık olarak gelen fotoğraf çekme arzusu, bir anda buranın videosunu çekmeliyim, burada mükemmel videolar çıkartırım diyeceğim çok fazla şey yaşıyorum. Bunun da farkına vardığım için artık her yerde fotoğraf makinemi taşımaya başladım. Her yere fotoğraf makinemi götürüyorum. Bir şekilde çekim yapmasam bile fotoğraf makinemi yanımda götürüyorum ki anlık olarak gelen o ilhamın bir şekilde kaçmaması ve doğaya geldiğimde, bu tarz yerlere geldiğimde o ilham mükemmel seviyede artıyor. Adeta o ilhamın peşinde koşma ihtiyacı duyuyorum. Ve doğada fotoğraf çekmeye başladıkça mükemmel sonuçlar çıkmaya başlıyor. Bunu ilk uzun pozlama denememde görmüştüm. İlk uzun pozlama denemem gene burada olmuştu. Ve aslında amacım gökyüzünü çekmekti. O yüzden çok daha farklı bir çekim tekniği aslında kullandım. Ama bu sefer direkt doğayı çekmek istiyorum. Doğa içerisindeki köylüleri, doğa içerisinde yaşamaya çalışan insanları ya da bir şekilde doğa içinde olduğunu sanan insanları çekmeye çalışacağım. Ve bu bence vizörümü olabildiğince güçlendirecek diye düşünüyorum. Ne kadar çok fotoğraf çekersem o kadar çok güçleneceğimi biliyorum. Ve olabildiğince çok farklı mekana çekmek istiyorum. Ve şehir bunun için çok kötü. Yani her yerde aynı şeyleri görüyorsunuz aslında. Şehir içerisinde çok az farklı nokta var. Evlerin hepsi birbirine benziyor. Evlerin renkleri bile birbirine benzerken farklı bir şey çıkartmak olabildiğince zorlaşıyor. Ama burası tamamen bir cennet. Hiçbir ağaç hiçbir ağaca benzemiyor. Yapılan evlerin hiçbir tanesi birbirine benzemiyor ki zaten totalde kaç tane ev var ki, yani beş yüz tane falan ev vardır yoktur. Burası kesinlikle ilham cenneti. Kesinlikle fotoğraf makinenizi alın ve bu tarz yerlere gitmeye çalışın. Evinize en yakın ormana gittiğinizde fotoğraf makinenizi çıkartmasanız bile, fotoğraf çekmeseniz bile o ortamda bulunduktan sonra bir şekilde ilham geldiğini, bir şekilde yaptığınız işe bu fotoğrafçılık bile olmasına gerek yok. O işe yükseldiğinizi, o işi yapmak istediğinizi, arzunuzun yükseldiğini göreceksiniz zaten. Bu videoda aslında anlatmaya çalıştığım şey biraz da o. Doğayla ne kadar çok iç içe olursak o kadar çok güzel şeyler çıkacak. Neden bu fırsatı kaçıralım ki? Yani neden sürekli şehir hayatında bir şeyler çekmeye çalışalım ki? Özellikle düğün sektöründe olabildiğince doğal fotoğraflar çıkartmaya çalışıyoruz. Özellikle Güzel Günler Atölyesi olarak buna gerçekten dikkat ettiğimizi biliyorum. Flash kullanmıyoruz mesela. Düğün çekimlerinde eğer çok karanlık ya da kapalı bir alan değilse, yani flash kullanmak zorunda kalmıyorsak Ki genelde hiç gerek duymayız. Genelde kendi ışığımızı bulmaya çalışırız ki stüdyonun bana öğrettiği en büyük şey kendi ışığımı aramak. Sürekli bir ışık arayışında olmak. Bulduğun ışığın doğru ışık olduğunu anladığında bu sefer doğru pozlamanın ne olduğunu bulman gerekiyor. Bu aslında birbirinin içine geçmiş bir bulmaca gibi bir şey ve şehir hayatı bunu gerçekten zorlaştırıyor. O yüzden düğün fotoğraflarında olabildiğince doğal bir ortam yaratmaya, doğal ışıkla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ne kadar çok doğal ışıkla iş yaparsak o kadar uzun süre aslında o fotoğraf güncelliğini yitirmeyecek. Bunun da farkındayım. Bakalım birazdan fotoğraf çekmeye çıkacağım ve nasıl şeyler çıkacak gerçekten hiçbir fikrim yok. Çıkalım. Bence gayet eğlenceli bir vlog.